Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size kanalımızda 2022 model HYUNDAI BAYON aracı tanıtacağız. Öncelikle motor tasarımından sizlere başlayalım. Bu aracımız 1.4 benzinli atmosferik motor. Bu araç yani güncel makyaj versiyonunda iki tip motor seçeneğiyle geliyor. Birincisi bu. Diğeri de 1.0 benzinli turbo benzin 3 silindirli motorumuz. 2025 yılında da araç makyajlandıktan sonra tekrardan 1.2 atmosferik motorla sizlere geliyor. Ama tabii ki piyasada yaygın olarak görebileceğiniz motor seçeneği bu. Motor tasarımı olarak gayet basit bir motor. Hyundai'nin i20, i10, Bayon, ondan sonra Kia'nın da yeni nesil araçlarında kullandığı bir motor. Aracın dış tasarımıyla ilerleyelim. Far, yani yeni nesil araçlarda olduğu gibi iki parça olarak ön tarafta konumlandırılmış. Üst tarafta gündüz ledimiz, alt tarafta da led farlarımız bulunmakta. Bu farımız dışarıdan bakıldığı zaman bazen halojen gibi görünebiliyor ama basic bir led tasarımı var. Herhangi bir mercek veya adaptif teknolojisi yok. Önde şöyle güzel bir korumamız var. Şöyle size göstereyim. Araç B SUV olduğu için böyle ufak detaylar aracı güzel gösterebiliyor. Şöyle yandan ilerleyelim. Bu aracımız elit paket. Onunla beraber katlanır aynalar geliyor. Gövde rengi boyanmış aynalarımız mevcut. Aracın jant lastik ebatı tüm paketlerinde standart 205/60 17 inç geniş tabanlı lastikler bulunuyor. Şöyle yandan devam edelim. Araçta Keyless Go özelliği mevcut. Anahtarsız giriş ve çalıştırma. Bunu anahtar için olduğu için şu an gösteremiyoruz. İç tasarımından ilerleyelim. Bu arada bu araç elit paket artı ek donanım olarak araçta şöyle gösterelim. Ortası alkantara, yanlar deri ve sunroof özellikleri eklenmiş. Aracın iç tasarımına buradan biraz başlayalım sizlere. Kapı dizaynı olarak çift renk tercih edilmiş. Katlanır ayna tuşlarımız burada. Burada şu an çok belirgin olmuyor hava aydınlık olduğu için ama bir ambiyansımız var. Bir adet hoparlörümüz burada 16 santim. Burada bir tane tweeter'ımız mevcut. Şuradan size biraz çalıştıralım, içini gösterelim. Start stop mevcut. Anahtarımız da bu şekilde. Tüm yeni Hyundai modellerinde, Tucson'da vesaire olduğu gibi. Şöyle basınca da anahtarımız çıkıyor. Aracın dört kollu bir direksiyon tasarımı var. Hayalet ekranımız, multimedyamız, CarPlay'imiz, işte karar ayna vesaire. Bunları birazdan daha detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi arka yaşam alanına geçelim. Ön taraf bana göre ayarlı şu anda. Anahtarsız girişler şoför kapısında mevcut. Arka kapılarda yok. Ön koltuk bana göre ayarlı. Arka yaşam alanı gayet yeterli bir B segmenti arabaya göre. Şöyle göstereyim. Bir kapalı şekilde 5 parmaklık mesafe var. Tavan olarak biraz kısıtlı bir alan sadece. Bir 4 parmak kadar. Bir kol dayamamız yok. Yani 3 kişi çok rahat yolculuk yapamaz ama ortalama 2 kişi rahat bir şekilde yolculuk yapar. Burada da herhangi bir hava ızgaramız yok. Altta bir tane USB şarj çıkışımız mevcut.
Bagajından devam edelim. Bu arada bagajda da komple fren lambası olarak bir aydınlatmamız mevcut. Bagajına gelecek olursak bagajda şöyle yanda askılıklarımız var. Bir burada bir orada. Orada bir tane halojen aydınlatmamız var. Stepnesi altta konumlandırılmış. 411 litrede bagaj hacmi var. Koltuklarımız yatıyor. Pandizot da raylı bir şekilde şuraya geçiş yapabiliyor isterseniz. Şöyle yandan tekrar devam edelim. Böyle led arka park lambalarımız mevcut. Yanlarda tabii ki yine ek opsiyon olarak basamaklar var araçta. Çok tabii ki yüksek veya arazi sınıfı bir araç değil ama görüntü olarak da bir güzellik katıyor. Antenimiz yok. Köpek balığı anten var bu arada araçta. Kapılarımız bu şekilde, biraz daha sert plastik. Burada bir deri var. İçeride ambiyansı var. B segmenti bir araç olduğu için hemen hemen ortalama şekilde sunuyor size. Burası da i20'lerde olduğu gibi yine sert plastik ama ön konsolumuz çift renk şekilde konumlandırılmış. Torpidomuz da ortalama bir 20-30 litre civarında. Şimdi gelin hep beraber aracın iç incelemesine geçelim sizlerle. Şimdi aracın biraz size içinden bahsedelim. Biraz yaklaşalım. Buradan zaten az önce bahsetmiştik. Aracımızda bu arada otomatik far, otomatik silecek de mevcut. Fonksiyonel bir 4 kollu direksiyonumuz var. Dışı gene deri kaplı. Buradan ses açma, kanal değişim, işte hayalet ekran değişimi, şerit takip, hız sabitleme gibi özellikleri buradan kontrol edebiliyoruz. Harici olarak ekranda kablolu kablosuz halde CarPlay'imiz ve Android Auto seçeneklerimiz mevcut. Buradan aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde tabii ki diğer fonksiyonları da sağlıyor. Alt tarafta bir dijital otomatik klimamız mevcut. Kapatalım şöyle. Araçta ama koltuk ısıtma özelliği yok. Neticesinde B segmenti bir araç. Ama onun nezdinde araçta burada kablosuz şarjımız. Burada bir adet 12 volt çakmaklığımız, 2 adet de şarj portumuz bulunmakta. Park sensörünü de buradan aktif edebiliyoruz. Tam otomatik bir şanzımanımız mevcut. Bunun detaylarından ve motor uyumundan sürüşte bahsedeceğiz. Elektronik bir el frenimiz yok. Manuel bir el freni var araçta. Kolçağımızın kızağı şöyle ileri geri yapabiliyoruz. İçi çok derin değil. Yani bir el girecek kadar böyle ruhsat, işte peçete vesaire koyabileceğiniz bir alan mevcut. Onun haricinde bahsettiğimiz gibi araçta sunroof mevcut. Aşırı büyük bir sunroof değil ama şöyle ekstra açalım. Perdesi de manuel olarak ilerliyor. Herhangi elektrikli perde yok. Aydınlatmalarımız halojen. Açıp kapanıyor. Araçta aydınlatmalı makyaj aynalarımız mevcut. Bunlar da otomatik değil. Kendimiz gene ayarlayabiliyoruz. Ama iki tarafta da aydınlatmalı bir şekilde mevcut. Gösterelim şöyle. Şoför koltuğunda yükseklik, derinlik tüm ayarlar mevcut. Sağ tarafta var mıydı yükseklik ayarı? Sağ tarafta da mevcutmuş. Bahsettiğimiz gibi aracın yani kullanım alanı olarak içerisi rahat, rahatlık bir şekilde 4 kişi 5 kişi yolculuk yapabilir. Eğer iki çocuklu bir aileyseniz.
Size bahsedeceklerimiz bu kadar. Bu işte ekrandan detaylı bir şekilde sürüşte de bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda aracın sürüşüyle birlikte sizlerleyiz. Aracın öncelikle ben içindeki ferahlıktan bahsetmek istiyorum. Çünkü araç bence B sınıfındaki en ferah araçlardan biri. Aracın tavan kaplaması beyaz. Bu gördüğünüz orta konsol kısımları siyah. Bu da araçtaki zıtlıktan dolayı gayet ferah bir iç mekan sunuyor sizlere. Aracın yan taraftaki dikiz aynaların görüş açıları gayet yeterli. Araçta öne doğru uzanan bir cam var. Böyle dikey gelmiyor. O da araç içindeki ferahlığı gayet size sunuyor. Aracın şimdi ben size yalıtımdan vesaire önce aracın içinde en full paket aldığınız zaman size sunduğu özelliklerden bahsedeyim. Ortaya geniş bir multimedya ekranı geliyor. Apple CarPlay'li, Android Auto'lu. Gayet güzel. Kablolu kablosuz bu arada. Kablolu vesaire uğraşmıyorsunuz. Aracın dijital kadranında değişiklik yapabiliyorsunuz. Onu da hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Değişiklik yapmak için biraz uğraşıyorsunuz. Özellikle yolda yol alırken. Gösterge paneline geliyorsunuz. En alt tarafı indiğinizde konu seç kısmına bastığınız zaman Tema A'dan başlayalım. Tema A, Hyundai'nin genel olarak tüm araçları kullandı zaten. Hyundai tüm araçları bu ekranı kullanıyor göstergelerinde. Tema A, Tema B, Tema C ve Tema D şeklinde 4 farklı dijital ekran sunuyor sizlere. Yani burada en sportifi Tema B. İşte kırmızı ışıklar vesaire geliyor. Ama siz tabi akşamları vesaire gözünüz nasıl istiyorsa ona göre ayarlayabilirsiniz bunları. Bunların sunması gayet güzel bir özellik bence. Çoğu firma en dolu pakette bile bu özellikleri sunmayabiliyor. Aracın yalıtımı konusuna geldiğimiz zaman şu an 80 km hızla 2000 devirde gidiyoruz. Bu araç atmosferik bir araç. Araçta turbo yok. O yüzden biraz devir oranları yüksek. Aracın yol alması için devir oranı yüksek tutması gerekiyor. Bu ilk 1, 2, 3 viteslerine diyebilirim. Devir oranı yüksek olduğu için vites atmalarında bir tık aracın kasaya vibrasyon yaratıyor araç. Aracın mesela eksilerinden birini ben bunu başlık olarak size söyleyeyim. Çünkü araç devirli olarak çalışıyor. 2000-3000 devirlerde vites atıyor. Bu da vites attığınız zaman ya bir DSG bir EAT8 gibi böyle pürüzsüz bir çalışması yok bu aracın şanzımanının. Aracın yalıtım kısmına geldiğimiz zaman hem şurada biraz otoban hızlarına çıkalım. Araçta hızlanmak istediğiniz zaman araç hemen devir küçültüyor, vites küçültüyor ve devre yükseltiyor atmosferik olduğundan dolayı. Araç 100 beygir. Çok aman aman bir performansı yok. Yanımızda mesela bir Tofaş var. O Tofaş da mesela gaza bastığı zaman bizim arkamızdan geliyor. Size o şekilde söyleyeyim. Yeni ehliyet alacak insanlar, yeni kullanacak insanlar bu aracı alabilirler. Hem çok performanslı almasın hem içi teknolojik olsun dediğimiz zaman bu araç güzel bir araç. Araçta günümüzün tüm teknoloji bulunuyor. Yani işte şerit takip, şurada bırakayım hatta size direksiyonu.
Burada yapmadı. Bir dakika şöyle göstereyim. Direksiyonu böyle sağa itelim. Gördüğünüz gibi direksiyon müdahale ediyor. Elinizi direksiyona tutun diyor. Şerit takipte şeritten çıkmaya koruyor. Böyle aracı böyle sürekli şeritte götürsün, ben ellerimi bırakayım gibi bir muhabbet yok. Ama siz şeritten çıktığınız zaman size uyarı veriyor. İşte çarpışma önleyici vesaire, bunlar zaten bu araçta sunuluyor. Bunlar baz paketlerde de sunuluyor. Genel olarak uzak doğu ülkelerinde üretilen araçlar güvenliğe ve teknolojiye önem veriyor. Aracın yalıtım konusuna geldiğimiz zaman şu an 100 km hızlarda gidiyoruz. Aracın içinde bir uğultu sesi var. Gerek lastiklerden olsun, gerek aracın kendi kasasından gelen rüzgar sesi olsun. Şu sütunlarda vesaire çok böyle rüzgar sesi gelmiyor. Ama aracın altından aracın içine doğru gelen bir uğultu var. Bunu söylemem gerekiyor. B sınıfı bir araç. Özellikle bir yalıtım konusunda iddiaları yok zaten. Bu D sınıfı bir araçla kıyaslayamayız. Ama dediğim gibi yalıtım konusunda eğer böyle çok uzun yola gidecekseniz, sürekli mesela 120, 130, 140 km hızlarla kullanacaksanız bir ara sonra sizin başınızı ağrıtabilir bu ses. Aracın direksiyon yapısından bahsedelim. Aracın direksiyon yapısı gayet ergonomik. Elinizi böyle koyabilirsiniz, böyle koyabilirsiniz. Tekerle sürüşü gayet şehir içinde özellikle olanak sağlıyor araç. Ergonomik bir direksiyon olduğunu söyleyebilirim. Araçta ayrıca dijital klima var ama kullanımı tuşlarla. Bu da benim sevdiğim ve tercih ettiğim bir kullanım şekli. Çünkü araç kullanırken bu ekrandan vesaire klima ayarlamak insanları gerçekten uğraştırıyor ve yoruyor. Uğraştırıyordan kastım da yoldan gözünüzü ayırmaya sebep oluyor ve kazalara neden olabilir bu sistemler. Ama burada hemen elinizin altına bastığınız zaman klimanız açılıyor, kapanıyor. Gayet rahat. Aracın iç mekanı B segmentinde bir araca göre oldukça kaliteli diyebilirim. Buralarda vesaire gene deri görünümlü suni deriler kullanılmış. Araçta mesela ben tek elle kullanan bir insanım genel olarak aracı. Kolçağı elime koyduğum zaman vites topuzu hemen elimin altında oluyor. Yani kolumu koymak için bir yer aramıyorum ya da sürekli direksiyon üstüne tutmama gerek kalmıyor. Aracın iç mekan yapısı genel olarak şoföre yönelik yapılmış. Zaten şu multimedya ekranında böyle çok hafif bir şekilde şoföre dönük. Size buradan başka gösterebileceğim bir şey bakayım.
Yakıt tüketimi nasıl aracın?
Yakıt tüketimi şu an 8.8 litre gösteriyor. Ama bunlar şu an suni veriler. Yani suni veriler dediğim çok şehir içinde kullanılan bir araç bu. Yani genel olarak full şehir içinde kullanılıyor. Uzun yollarda mesela bunu düşürebilirsin. 7.5-8, belki 7'lere, belki 6.5'lara düşürebilirsin. Ama atmosferik bir araç olduğundan dolayı sürekli deviri yüksek tutuyor. O yüzden de araç yakıt tüketimi bir tık fazla. Özellikle şehir içinde kullanacaksanız. Yani 8, 8.5, 9, 10 litrelik bu araçta görebilirsiniz. Bu yani nereden baksanız premium bir araçla, D segmenti premium bir araçla neredeyse aynı seviye demek.
Araçta ayrıca sizin konforunuz için sunulan özelliklerden bahsedeyim. Araçta otomatik far, otomatik silecekler mevcut. Bunları siz sürüşünüze gayet kolaylık sağlayacak özellikler. Aracın şimdi kronik arızası var mı yok mu? Bir de emsallerden bahsedelim. Sözü burada Doğukan'a veriyorum.
Şimdi araç 1.4 atmosferik, benzinli. Bu Kore grubunda ortak parça çok yaygın bir şey. Zaten şimdi bu arabanın emsallerinden örnek vereceğiz birazdan. Bu araç Kia Stonic'le motor, işte şanzıman, yedek parça olarak birebir aynı. Kore araçları genel olarak motorunda herhangi bir sorun yaratmıyor. Uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz araçlar oluyor. Ayrıca zaten atmosferik araçta birçok parça işte turbodur, yağ soğutucudur vesaire olmadığı için bir büyük arıza çıkarabilecek sistemler olmuyor. Araçlar zaten şu anda, yani bu araç nezdinde söylüyorum, daha yeni ve temiz kullanılan araçlar oldukları için, yani kullanıcı kitlesi biraz daha binici hanımefendiler oldukları için herhangi bir kronik çok fazla teşkil etmiyor. Yani atmosferik bir araba olduğu için bu aracın size yani problem olarak çok büyük bir şey yaratmaz. Yaratabileceği şey de bence bir 100 bin, 150 binden sonra arabanın kısmi olarak yağ kaçakları olur. Onun haricinde zaten gene Kore grubu diğer Fransızlara göre, Almanlara göre şanzıman konusunda da basit ve uzun ömürlü parçalar üretiyorlar. Aracın mesela yani şu an en basit anlatımla kaputu açtığınız zaman her şey çok net bir şekilde ulaşımı kolay, erişimi kolay, sökmesi, takması, yapması gayet makul şekilde. Yani mesela öyle bir Alman mühendisi gibi bir karmaşıklık yok aracın herhangi bir yerinde. Emsallerine nazaran örnek verelim şimdi. Mesela birebir neredeyse aynısı olan Kia Stonic var ama bu biraz daha özellik ve tarz anlamında biraz daha bana göre, yani kişisel yorumumca daha güzel bir araç. Ama mesela işte birebir kıyaslama yaparsak onda olan mercek far bunda yok. Ama işte mesela bunda olan hayalet göstergede onun en dolusunda yok. Yine biraz daha mesela böyle arazi aracı tarzı olsun, altı biraz daha yüksek olsun, hor kullanıma müsait olsun derseniz Duster'ı ben size öneririm. Yani biraz daha kullanıma uygun bir araç. Nissan Juke tercih edebilirsiniz yeni olanları ama. İşte onlar da hemen hemen şu an 1.0 benzin diyebiliyorum. C3 Aircross tercih edebilirsiniz. Opel Mokka olabilir. Ama bu yani Aircross'la Mokka'yı çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü motor anlamında biraz sorun yaşatıyor şu an kullanıcılarına. İşte 30 binde bir ağır bakım işte vesaire yağ kaçakları gibi. Yani şu an bence çok halihazırda oturmuş bir motor değil. Biraz daha kafam rahat olsun, beni uzun süre götürsün, masraf açmasın diyorsanız bu araç bence tam size göre. Volkswagen grubundan örnek verecek olursak işte Taigo olabilir, T-Cross olabilir. T-Cross'un 1.0'ı var zaten. Yine böyle biraz daha kilometre yükselirse Taigo'nun 1.5 TSI'larını da bulabilirsiniz. Skoda Kamiq olabilir gene 1.0.
Ford Puma olabilir. Ford Puma da diğerleri gibi turbo 3 silindirli bir araç. Ya burada biraz araba aslında bu segmentin kullanıcı kitlesini ikiye bölüyor. Şöyle de bir bakış var çünkü. Kimisi var diyor ki araba işte 3 silindirli olmaz, işte araba atmosferik olsun gerekirse ama 4 silindirli olsun. Motor hacmi büyük olsun. Diğer taraftaki kişi diyor ki motor hacminin değil verimin önemi var. Araba dediğin turbolu olur. Atmosferik arabayı mesela hiç tercih etmeyen insanlar var yürümüyor olarak gördükleri için. Yani emsallerine bakacağınız zaman, yani ben kişisel yorum olarak söylüyorum. Bir 1.3 TC Duster alırsanız tabii ki bu segmentin bana göre en güçlü aracını almış oluyorsunuz. Bu bir tık daha tamamen segmentin böyle ortası bana göre, yani ikinci el anlamında da bu bahsettiğimiz araçlar hepsi ikinci elde de gayet aktif alınan, satılan araçlar. Bu araç kimlere hitap ediyor? Çok kalabalık değilseniz bir aile aracıdır. Bir bekar bir kadınsınızdır, gene size hitap ediyor. Öğrencisinizdir, alınır. İki kişilik bir ailesinizdir, alınır. Hemen hemen yani her kitleye hitap etmeye çalışan bir araç. Sizin tabii ki çok böyle sportif olsun bir beklentiniz yoksa makul bir araç. Bir de fiyat anlamında şöyle bahsedelim. Yani en basit bu markada bir Hyundai i20'nin işte 2021-22 model otomatik olsun, hatası boyası olsun, 100 bini geçmemiş olsun dediğiniz zaman ikinci el piyasası 1 milyon 200, 1 milyon 300 bandında. Alırken de mesela bir 100 bin lira daha koyup neden SUV olan bir araç almayasınız baktığımız zaman. Çünkü şu anda hemen hemen B segmenti hatchback araçlar bu fiyat bandında. B SUV bence yani aynı paraya, tabii ki bunlar eski tip SUV'lar kadar gerçekten bir SUV karakteri taşımıyor. 4 çeker zaten değil. Ama yani yine dışarıdan baktığınız zaman biraz daha yüksek, içinde biraz daha konfor barındıran araçlar. Yani eğer bir aileyseniz böyle aracı işte basayım vesaire şeyiniz yoksa SUV bir araç almanızı ben size öneririm.
Ve şöyle bir şey bahsetmek istiyorum. Yani dediğim gibi bu aracı yeni ehliyet almışlar, işte hediye olsun diye ailesine alacak insanlar. Yerden yüksek, altını sürtme gibi genel olarak bir problem yok. Bir de bizim Türkiye'de tümsekler cidden olduğundan çok fazla yüksek. Oralarda mesela yavaş geçtiğin zaman bir problem yaşamazsınız. İşte arada bir dağlık bir yollara vesaire gidiyorsunuz. Orada problem yaşamazsanız. Bir de mesela Duster dediğimiz araç da evet bu arabanın fiyatlarını alabiliyorsunuz. Fakat bir hanımınıza vesaire alacaksınız. Bir Duster'la bu aracın hem dışarıdan görünüşü hem iç mekana size sunduğu özellikler aynı olmayacak. Yani Duster bir tık daha şantiye arabası gibi duracak her zaman.
Bir tık da öyle zaten, yani iç konfor, malzeme kalitesi olarak Dacia, yani Dacia zaten en alt seviyede bir araç. Zaten konfor istiyorsanız Duster'dan uzak durmanız lazım. Ama ne bileyim mesela bir Ordu'da, Giresun'da yaşıyorsunuzdur. Böyle bir tık daha arabayı işte oraya vuracağım, buraya vuracağım kafasındaysanız alın. Ama çok İstanbul içi bence konfor barındıran bir araç değil. Öyle söyleyeyim size.
Ve bence segmentindeki yakışıklı araçlardan biri. Sportif duruyor. Bu araç kırmızı renk. Kırmızı renk de çok yakışıyor. Bu aracın özel farklı renkleri de var. Onlara da bakabilirsiniz alırken.
İşte sunroof'u var. Bence sunroof'u da B segmentindeki bir araca göre geniş bir sunroof. İç mekana oldukça ferahlık katıyor. Bugün insanların beklediği güzel bir multimedya, CarPlay'li olan dijital bir ekran. Hepsini sunuyor sizlere. Ve bu araç i20 şasisine sahip. Yani şasi olarak i20 ile aynı şasiye sahip. i20'den biraz daha uzun ve i20 ile neredeyse aynı paraları alabiliyorsunuz bu aracı. Ve i20'de bu kadar çok özelliği size o fiyatlara sunmuyorlar. Cidden Bayon bilen kesimin alıp binip çok fazla mutlu olduğu bir araç. Bilmeyen insanların da parayı bence yanlış araçlara verdiği bir araç benim gözümde. Aracın kronikleri de yok denecek kadar, ya yok aslında. Motor olarak sorunsuz bir motor. Hyundai'nin yıllardır kullandığı bir motor. Sadece şanzıman kısmında birkaç kişi de duydum, okudum forumlarda. Uzun yollarda vesaire şanzıman bozabiliyormuş. Hyundai i20'lerde başına gelmemiş hiçbir kullanıcının. Bayon'da gelmiş fakat. Ya zannetmiyorum bu araç daha 8000'de ve bu aracı alırken sizin alacağınız kilometreler de 20.000, 30.000, bilemediniz 40.000'de olacak. Yani öyle 70-80 binde bu aracı bulmanız zor. Düşük kilometreli, iç mekanı güzel, B segmentine güzel, göre güzel. İçine size özellik sunan bir araç istiyorsanız bence alınabilecek bir araç. Size başka bahsetmek istediğimiz, aklımıza gelen bir şey var mı Doğukan?
Yani şöyle bir de yani özet geçecek olursak şimdi mesela araba özellik anlamında günlük kullanım, yani bir arabadan beklediğiniz çok üst beklentileriniz yoksa beklediğiniz her şeyi size özetle sunuyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki dışarıdan bir gözle bakınca 1 milyon üzerinde bir para veriyoruz, bir zahmet sunsun. Ama işte genel olarak araba piyasası zaten yüksek olduğu için baktığımızda yani zaten şu an başım ağrımasın beni özellik sunsun gezdirsin arabası 1 milyon yani. Yani şu an bir 400, 500, 600 bin liralara bile aslında aldığınız arabada bir özellik bekleyemiyorsunuz. Hemen hemen size çok bazı imkanlar sunuyor. Bu paralara da daha kaliteli bir araba tabii ki kesinlikle alabilirsiniz. Mesela gene kadın arabası olarak ülkemize bu bahsedilen bir araç. Yine bir bayan aracı olarak mesela Mercedes GLA 180 dizel, Mercedes GLA 200 alabilirsiniz 1 milyon 400-500 bandında. Tabii ki daha da kaliteli bir araç. Mercedes bir araç yani Mercedes Hyundai. Kıyaslanamaz bile. Ama işte
Ama işin sonunda o aracın kilometresi yüksek, yüksek olacak.
200 binde olacak zaten.
En az 10 yaşında olacak.
Ya 2015 bir model olsa 10 yaşında, 11 yaşında.
Bu araç 3 yaşında, daha 8000 kilometrede. Yani fabrikadan çıkmış gibi bir araç.
Ya bunu aldığınız zaman 100 bine kadar bir kere kafanız rahat. Ama işte onu aldığınız zaman zaten otomatik olarak alıyorsunuz. İşte aracın volan değişti mi, trigger değişti mi, o oldu mu, bu oldu mu, hatası olması zaten düşük bir ihtimal 200 binde bir aracın. Yani bir Tiguan da alabilirsiniz ama işte Tiguan da mesela 200 binde bir Tiguan aldığınız zaman kafanızda bir 5-6 soru işareti illaki olacak. Biraz daha yani yenici bir insan arabası. Bu zaten her fiyat skalasında olan bir durum. Şimdi önümüzdeki Egea'ya 1.6 launch paket yeni kasa bir Egea ne kadar fiyatı? 1 milyon 100. 1 milyon 100'e 520 de alabilirsiniz. Veya Skoda Octavia da alabilirsiniz ama yeniciyseniz, yani diyorsanız ki araba B segmenti de olsa bana yeterli. İlla bir C segmenti takıntım yok. Gayet bana göre okey bir araç yani. Alınabilecek bir durum. Eşinizle kullanıyorsanız biçilmiş bir kaftan bence.
Ya aracın özetinde yani sizin kriteriniz ne? Yeni olsun, iç mekana biraz ferah olsun. Ben teknolojiyi seviyorum, güvenlik donanımlarını seviyorum. Onlar bana lazım bir araç alırken. Onları da sunsun. Ergonomik olsun. Sunroof seviyorum, sunroof olsun. Bir de aldığım araç en dolu paket olsun diyorsun mesela bu özelliklerde. Çünkü paketler arasında ciddi fiyat skalası oluyor. Bu araba size her şeyi sunuyor. İşte otomatik farından her şeyine sunuyor. Aracın süspansiyonları yumuşak. Ya B segmentine göre yumuşak. Ayrıca size bahsetmek istediğimiz bir şey yok aslında bu araç nezdinde. Çünkü araç kendini her halde gösteriyor. Size bakarsınız, biraz okuduğunuz zaman araç hakkında problem bulamayacaksınız. Ve aracın fiyat ve fiyatına karşı size sundukları gayet üst seviyede. Araç hakkında başka aklınıza takılan sorular olursa bizlerle iletişime geçebilirsiniz yorumlar kısmından. Bizim bu araç nezdinde anlatmak istediğimiz bu kadar. Sadece biraz yakıt tüketimi sizi üzer şehir içinde. Başka da diyeceğimiz başka bir şey yok.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tek zaten Ali'nin de dediği gibi sormak istediğiniz tüm soruları yorumdan şey yapabiliriz. Böyle bir sohbet ortamında biz hepsini cevaplarız. Onun haricinde incelememizi istediğiniz araçlarınız varsa tavsiyede bulunabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz aracınızı çekmemizi istiyorsanız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bizi YouTube'dan, pardon Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar.